Kıymetli misafirler, deizmin diğer adı yaradancılık. Deistler evrene müdahale etmeyen tek bir tanrı olduğuna inanır. Fakat dinleri, peygamberleri ve vahyi reddederler. Deizme göre Allah kainatı yaratmıştır ve sonrasını akışına bırakmıştır. Sonrasına müdahale etmez derler, buna inanırlar. Ve insanlara herhangi bir kitap, peygamber ve din göndermemiştir. Deizmin temel felsefesi budur. Eğer biz bugün burada detaylarını anlatacağım, deizmin nedenlerini ortadan kaldırıp ona panzehir olarak sizlere aktarmaya çalışacağım, Kur'an'ın bizlere öğrettiği Hanif İslam'ı bir hakkın yaşamazsak, bir gün bu ateş bizlerin ocaklarına da düşebilir. Hafizan Allah. Kıymetli misafirler, benim deizmle ilgili yaptığım detaylı, kapsamlı çalışmalar ve araştırmalar sonucunda, çünkü son 3-4 yıldır bu konuya çok odaklanmıştım. Ülkemizde yayılan deizmin ağırlıklı olarak tepkisel deizm olduğunu gözlemledim. Yani bu tepkisel deizmin oranı %80-85 dolaylarında. Yani deistlerle yapılmış birçok video, yüzlerce farklı röportaj, video izledim, yazılan yazıları, kamuoyu araştırmalarını vesaire tetkik ettim. Ve benim ulaştığım sonuç %80-85 oranında tepkisel deizm, korkulacak çok büyük bir şey yok. Tepki duydukları şeyi ortadan kaldırdığımızda o Allah'ın izniyle sonuç itibariyle hayra kanalize olabilecek. %15 civarında da bir felsefik deizm, ideolojik bir deizm var. Bunu da çözmek mümkün ama bu biraz daha zaman alır elbette. Kıymetli misafirler, deizmin iki tane temel sebebi var. Ana sebebi var. Diğer bütün sebepler bu iki başlık altında toparlanabilir. Birincisi, şekil dindarlarının, yani sözde dindarların, özde değil de sözde dindarların ahlaksızlıklarına karşı bir protesto, bir tepki, başkaldırış. Bir taraftan dindarlık edebiyatı yapıp, namaz kılıp, oruç tutup, elinden tesbihini, dilinden zikrini düşürmeyip, aynı yine bu zümre içerisinden maalesef Öyle bir kısım insanlar çıkıyor ki her türlü ahlaksızlığı, haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği, yolsuzluğu, arsızlığı, hırsızlığı icra ediyorlar. Ve bunu gören bir kısım insanlar, özellikle gençler, bunlar Müslümansa biz bunlarla aynı dinden olmak istemiyoruz. Biz Müslüman değiliz deyip maalesef deizme sürükleniyor. Şimdi bu tarz şekil dindarları için elbette Kur'an'ın dediği çok şey var. Zulme bulaşanlar için, yani zulüm elbette çok çok büyük. Kur'an'ın şiddetle yerdiği ve şiddetle tedip ettiği bir mesele, yetim hakkı yemek vesaire. Ama bunu bir de görünüşte dindarmış gibi gözüküp de, namazında, niyazında gözüküp de o insanların yaptığını düşündüğümüz zaman bu çok çok daha iğrenç bir şey. Zulme bulaşanların ve yetim hakkı yiyenlerin vay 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 haline, bu ifadeler Kur'an'ın ifadeleri. Mesela Zümer suresi 47. ayette Cenab-ı Allah buyuruyor ki: وَلَوْ أَنَّ لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ. Şayet o zulme bulaşanlar yeryüzünde ne varsa hepsi ve mislehu me'ahu ve onunla beraber bir kat misli daha. Yani iki yeryüzü dolusunca, dünya dolusunca mal, mülk, her şey kendilerinin olsa o zulme bulaşanların leftedev bihi min su'il azabi yevmel kıyame. Kıyamet günü, kıyamet Kur'an-ı Kerim'de yeniden diriliş anlamında. Kıyamet zaten ayağa kalkma. Bizim halk arasında kıyamet denince dünyanın sonu anlaşılır. Kur'an-ı Kerim dünyanın sonunu kıyamet kelimesiyle ifade etmez. Daha önceki konferanslarda anlatmıştım. Dünyanın sonunu es-sa'a ifadesiyle Kur'an-ı Kerim karşılıyor. Kıyamet günü, yani yeniden diriliş günü, görecekleri o azabın dehşetinden kurtulabilmek için dünya dolusu malı mülkü ve bir o kadar daha malı mülkü fidye olarak vermek isteyecekler de bu asla kabul edilmeyecek kendilerinden. Ve bede lehum minallahi ma lem yekunu yahtesibun. Onların hiç hesaba katmadıkları o yediği haltlardan, ya bunun da bir cezası olur mu diye düşünüp taşınmadan o yediği haltlar var ya, hiç hesaba katmadığı şeyler önlerine dökülüverecek, saçılacak önlerine hepsi. Ve hepsinin tek tek hesabı sorulacak, burunlarından fitil fitil getirilecek. Mesela yetim hakkıyla ilgili Nisa suresi 10. ayette buyuruyor ki: İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâme zulmen. Yetimlerin mallarını haksızlıkla yiyenler var ya, buradaki yetim hakkı hem bireysel olarak bir yetimin hakkını yemek, hem de bizim geleneğimizde meşhur bir söz vardır. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemeyin diye. Kamu malını yemek, kamu malıyla ilgili yolsuzluk yapmak, hırsızlık yapmak gibi. Onu da elbette içine kapsıyor ki o çok daha dehşetli. Bir yetimi bulursun, bir şekilde sonradan pişman olup onunla helalleşirsin, bir şekilde onun gönlünü alırsın ama sen kamu malı yediğin zaman şu memleketteki bütün insanların hakkını yemiş olursun. İşte bunlarla ilgili diyor ki işte böyle haksız yere yetimlerin mallarını yiyenler var ya, İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nâra. Onlar ancak ve ancak karınlarına ateşten korlar doldurmuşlardır. Bunu bilsinler diyor Cenab-ı Allah. Din adamlarını bu kadar itibarsızlaştıran o sahtekar din adamlarıyla ilgili bakın Kur'an-ı Kerim ne diyor kıymetli misafirler. Ali İmran suresi 78. ayette Cenab-ı Allah buyuruyor ki ve inne minhum leferiqan yel'ûne elsinetehum bil kitabi. O din adamlarından bir kısım, ferikan bir grup, bir kısmı var ki onlardan bir kısmı böyle dillerini eğip bükerek, bir şeyler okurlar. Niye böyle yaparlar? لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ. Okudukları şey Kur'an'dan, kitaptan zannedilsin diye. Yani böyle adam çıkıyor hızlı hızlı Arapça bir şeyler okuyor. Okuduğu şey uydurma bir rivayet ama öyle bir süs veriyor ki sanki Kur'an'danmış gibi. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ. Onlar asla Kur'an'dan, kitaptan değildir diyor. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Onlar okudukları şeyin Allah katından olduğunu söylüyorlar. وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Onlar asla Allah katından değil. Tepkisel deizmin ikinci sebebi din diye insanlara sunulan akla, mantığa, bilime ve fıtrata ters batıl inanışlara ve hurafelere karşı bir tepki, bir başkaldırış, bir protesto var insanlarda. Özellikle gençlerde. Kur'an'ın mantığını ve sahih sünneti tam olarak bilmeyen bir kısım insanlar bazı ilahiyatçıların veya insanların karşısına çıkıp dini vaazda bulunan, din adamlığı taslayan diyeyim bir kısım hocaların <clears throat> akla, mantığa, bilime ve insan fıtratına ters anlattıkları o hurafeleri ve batıl inançları maalesef dine mal etmektedir. Ve yine mezhep Cemaat ve tarikat taassubu ile yazılmış bir kısım meallerdeki meal hatalarını Kur'an'a mal etmekte. Ben kalkıp burada tabii ki şu ayete şöyle yanlış meal verilmiş, bundan dolayı insanlar deizme sürükleniyor. Bunları anlatmayacağım. Bu bataklıkta sinek avlamaya benzer. Onları zaten biz ders olarak ayrı ayrı yapıyoruz. Ben işi kökten çözecek Hanif İslam'ı, Kur'an'ın anlattığı orijinal İslam'ı bugün sizlere anlatacağım. Zaten o İslam'ı öğrendiğimiz zaman onda bunlara yer olmadığını görürüz. Buradan sakın şunu anlamayın. Meal okumak sakıncalıdır demiyorum asla. Bolca meal okuyun ama bir mealle yetinmeyin. Farklı birçok meali karşılaştırmalı okuyun. Mutlaka amacınız üzüm yemekse, Kur'an'daki doğru manayı keşfetmekse, niyetiniz buysa Allah size üzümlerin en güzelini yedirecek. O doğru manalara, Allah'ın murad ettiği manalara inşallah ulaşacaksınız. Çok güzel yapılan elbette meal çalışmaları da var. Hepsi elbette böyle değil. Ama öyle mealler veriliyor ki mesela Nisa 34'te kadınları dövünüz diye bir anlam verebiliyorlar. Kur'an'ın mantığına taban tabana zıt olmasına rağmen. Çünkü Emevi dininin ürettiği inanışla veya mezhep taassubuyla yazılmış maalesef birçok meal. Kıymetli misafirler, işte bunları insanlar görüp Kur'an'a mal ediyor ve bunun neticesinde de böyle bir din, böyle bir kitap olamaz diyerekten maalesef insanlar deizme sürükleniyorlar. Şuna bir dikkat çekmek istiyorum kıymetli misafirler. Burası son derece önemli bir hakikat. Kur'an ayetlerinin de kainat ve insan ayetinin de sahibi aynı Allah değil mi? Ayet Allah'a ulaştıran delil demek. İnsan bir ayet, kainat ve kainatın içerisindeki her şey ayet ve Kur'an'da bir de yazılı ayetler var. Bu üçü arasında, yani Kur'an ile kainat ve insana Allah tarafından konulmuş yasa ve işleyiş düzeni arasında bir tenakuz, bir çelişki olması asla düşünülemez. Bu asla mümkün değildir. Dolayısıyla akla, mantığa, bilime ve insan fıtratına ters öğretiler zaten Kur'an'ın mantığına da sünnet-i seniyeye de aykırıdır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Kıymetli misafirler, ülkemizde yayılan tepkisel deizm bir cihette atalar dinine yönelik bir protestodur. Bu atalar hem bizim biyolojik bağ ile bağlı olduğumuz dedelerden gelen inanış, hem de onun dışında molla, şeyh vesaire gibi sıfatlarla kendilerine bağlı olunan bir takım din büyüğü olarak addedilmiş insanlardan kendilerine aktarılmış din olarak da söyleyebiliriz atalar dinini. Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin 170. ayetinde buyuruyor ki: Ve izâ qîle lehum ittebi'u mâ enzelallahu. Onlara gelin Allah'ın şu Kur'an'da indirdiğine tabi olun, Kur'an'da size anlatılan dine uyun denildiği zaman ne derler? Kalu derler ki bel nettebi'u ma elfeyna aleyhi âbâena. Biz ancak atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola, onlar bize ne öğrettiyse din diye ona uyarız. Evelev kâne âbâhum La ya'qilûne şey'en ve la yehtedûn. Ya o onların ataları hakikati doğru düzgün akletmemiş ise ve doğru yol üzere, hak yol üzere bir yaşam, hayat ortaya koymamış iseler ne olacak o atalar dinine tabi olan insanların hali diyor Bakara suresi 170. ayet. Kıymetli misafirler, burada bazı örnekler, işte bakın bu ve bunun gibi YouTube'dan ben birebir motomot deşifre ettim. Hatırlanması için baş kısmını yazdım. Devamlarını bunları yazın, YouTube'da yüzlercesi var. Bunlardan daha dehşetlileri de var. İşte Kur'an'ın mantığına ve sahih sünnete aykırı, akla, mantığa, bilime ve fıtrata aykırı bir kısım sözüm ona hoca denilen kişilerin insanlara dediklerine bir bakın bakalım. Kalabalıklara vaazlar, sohbetler yaparken. Vatandaşın birisi çıkmış, diyor ki, elinde de kocaman bir kitap var. YouTube'da izlemişsinizdir belki. Kitaptan okuyor güya. Bir triplex'in en üst katında binlerce insan toplanmış aşağıda. Çıkmış biraz, biraz sonra işte şu zatı getireceğim diye bir sürü o zatla ilgili metiyeler düzüyor. Karşınıza gelecek diyor ve işte diyor o kendisi ehlullah'tandır. O ünvanı kim vermişse onun ehlullah olduğuna dair. Onun diyor huzurunda bir an, bir saniye İhlas ile durmanız, aman diyor gözlerinizi sağa sola kırpmayın, günaha girersiniz diyor. Bir saniye onun huzurunda durmanız ihlas ile 150 sene namaz kılmaktan daha eftaldir. Biz namazı kimin huzurunda kılıyoruz? Allah'ın, değil mi? Yani Allah'ın huzurunda 150 yıl duracağına gel bizim şeyhin huzurunda bir saniye dur, daha faziletli diyor. Şimdi bu ve bunun gibi videolar gençlerin önüne geldiği zaman bunu reddetmesin mi gençler? Elbette reddedecek. Elbette protesto edecek. Bir başka zat, yine bir tarikat şeyhinin ikinci adamı çıkmış diyor ki biz bugün diyor insan olmuşsak Gavs'ın sayesindedir. Bu Gavs vesaire bu kelimeler bunların hiçbirinin Kur'an'dan bir referansı yok. Geçen yıl yine bu salonda 19 Şubat 2019'da Kur'an'a göre Allah'ın evliyası kimlerdir diye bir konferans vermiştim. Orada anlattık. Onlarca ayet okudum. Belki 50'ye yakın ayet okudum. Allah'ın evliyasının olmasının iki tane şartı var dedik. Yunus suresinin 62-63. Ayetini okuduk. Allah'a iman etmek ve takva sahibi olmak. Bitti. Bunu sağlayan herkes Allah'ın evliyası. Kur'an-ı Kerim'de 42 tane evliya kavramı geçiyor kıymetli misafirler. 38 tanesi olumsuz anlamda geçer. Ve bu 38 tane olumsuz anlamda kullanılan evliya kavramlarının birçoğu da sahtekar din adamlarından, şeyhlerden bahseder. Sahtekar evliyadan bahseder. Yani Allah ile insan arasına konulan, aracı tanrıcık olarak konulan insanlardan bahseder. Ben geçen yıl bütün bu ayetleri burada tek tek ekrana yansıtarak okudum, anlattım. Sadece bir yerde Allah'ın evliyası tabir olarak geçiyor. Yunus suresi 62. ayette. Diğer 3 ayette de müminler birbirlerinin dostudur, evliyasıdır. Muhacir, ensar birbirinin dostudur. Melekler sizin dostunuzdur anlamında geçiyor. O ayetlere girmeyeceğim ve Kur'an katiyetle şunu diyor ki Allah'ın kendisi hakkında bir belge, Bir delil indirmediği bir kişiyi Allah'ın evliyası olarak hiç kimse nitelendiremez. Biz insanlar hakkında hüsnü zan edebiliriz ama bu kesin Allah'ın evliyası. Bu bizim haddimize değil. Allah bir belge indirmediyse belge nasıl indirecek? Sadece vahiy ile olur, ayetle olur. Biz ismi zikredilen nebilerin, rasullerin Kur'an'da peygamber olduğuna nasıl kanaat getiriyoruz? İşte Kur'an'da ayet var haklarında. İsmi zikredilmiş, bunlar Allah'ın nebisidir demiş. Manevi makamlar öyle kimsenin tekelinde değil. Adamı Gavs ilan etmişler ve diyor ki bugün biz insan olmuşsak Gavs'ın sayesinde biz de siz de ömrümüz boyunca Gavs'ın evlatlarına kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir. Hafizan Allah. Adam farzın ne olduğundan haberi yok. Farz dediğin şey Allah'ın Kur'an'da emrettiği şey. Var mı böyle bir emir? 25 yıldır Kur'an üzerine çalışıyoruz. Ben böyle bir emir görmedim. Yine bir sahtekar hocanın çıkıp kabir azabından koruyan yanmaz kefen satması. Hatırlıyorsunuz videolarını değil mi? Nal-ı şerif diyerek sattığı terliği giyenin Allah Resulü'nü rüyasında göreceğini, bulunduğu eve hırsız girmeyeceği, bulunduğu geminin batmayacağı vesaire vesaire sayıyor. Bu vatandaşa bir televizyon kanalında soruyorlar. Ya hocam 330 liraya da terlik satıyormuşsunuz falan diye. Adam diyor ki vallahi billahi yok öyle bir şey ya. İftira diyor, ben 330 liraya satmıyorum. 170 liraya satıyorum, zaten maliyeti bu diyor. Şimdi kardeşim, ey güzel kardeşim, 170 liraya değil, istersen 170 bin liraya sat. De ki şöyle deri, şöyle kaliteli, işte şu kadar yıl gider vesaire. De kaça satarsan sat. İnsanlara Allah akıl vermiş. O aklı kullanarak o değeri edip etmeyeceğini insanlar bilir. Ama sen bunu giyen Allah Resulü'nü rüyasında görür dediğin an sen terlik satmıyorsun, din satıyorsun. Sen bir din tüccarısın ve şarlatansın. Bunları görünce gençler nasıl tepki versin sizce? Saç-ı şerif dediği bir saç kılıyla bir kuyuya atılıyor. Tonlarca suyun içerisine neyse onlar paketlenip satılıyor. Ve burada Peygamber Efendimiz alet ediliyor bu ticaretlerine de. Mesela vatandaşın biri çıkıp diyor ki bir sözüm ona hoca efendi, 7 yaşında bir kız çocuğu 25 yaşında bir erkekle evlenebilir. Tam tersi de geçerlidir diyor. 7 yaşında bir erkek 25 yaşında bir kızla evlenebilir. Bu adamın ya hiç kız çocuğu olmamış, ya hiç kız yeğeni olmamış, torunu olmamış. Yani bu kadar akli melekelerini yitirmişler. Aynı kişi diyor ki Allah erkeğe deşarj olsun diye kadına vurdurtuyor. Hanımlar bir dinlesin bakalım. Kadınların Allah'ın erkeğe dövün, rahatlayın şeklinde müsaade etmesinden dolayı sabaha kadar şükretmesi lazım diyor. Allah'a da iftira ediyorlar. Niye? Kadına sinirlendi mi onu dövmese gidecek dışarıda başka hatlar yiyecek. O yüzden gelsin beni dövsün, aman gidip dışarıda başka hatlar yemesin. Bu iftirayı da Kur'an'a atıyorlar. Bakın şurası çok enteresan. Şunu lütfen YouTube'dan izleyin şu muhabbeti. Ben size programın adını söyleyeceğim ama şahısları söylemeyeceğim. Siz bulursunuz. Şimdi Pelin Çift'in Öteki Gündem diye bir programında geçiyor bu muhabbet. Karşısında iki tane profesör. Biri hukuk profesörü, biri tarih profesörü. Aman yarabbim. O tarih profesörü diyor, aynısını hukuk profesörü de teyit ediyor bakın. Diyor ki cariyeler erkeğin malıdır ve erkek sınırsız bir şekilde cariye edinebilir. Pelin Çift bunu duyunca şok oluyor. Beti benzi atıyor kadının.
Nasıl yani hocam? Ne demek? Yani sorguluyor, kafasına yatmıyor. Ama bunlar mezheplerde var. Ama bunları maalesef Kur'an'a iftira ediyorlar. Adamlar mezhebinin, tarikatının veya cemaatinin görüşünü teyit etmek için Kur'an'ı eviriyorlar, çeviriyorlar, kelimelerini tahrif ediyorlar, yanlış mana veriyorlar. Ha bak Allah da söylüyor zaten. Kur'an da böyle söylüyor. Yani kendi atalar dinini, Emevi dinini, Selefiliği meşrulaştırmak için Allah'ı ve Kur'an'ı buna alet ediyorlar. Bakın şu muhabbet TRT'de bir iftar programında geçen bir muhabbet. Zatın ismini vermiyorum. Hamile bir kadının sokakta gezmesi terbiyesizliktir. Her şeyden önce estetik değildir. Bunun üzerine bir muhabbet yapıyor adam. Bir başka işte biliyorsunuz deve sidiği içmek şifadır diye bir uydurma rivayeti kalkıp hadis diye bunu Allah Resulüne iftira edip anlatabiliyorlar. Şimdi yıllar içerisinde geldiğimiz noktayı gösteren bir anketi sonucunu bir anket şirketinin sahibi aktarıyor. Bunu aktaran kişi mütedeyyin bir insan. Yani kendisini muhafazakar olarak tanımlıyor. Ve bu programda biraz sonra göstereceğim programda yani kendisini muhafazakar olarak tanımlayan bir kanalımızda işte Akit TV'de oluyor. Bakın anketi lütfen bir dinleyelim bakalım sonuç ne çıkmış.
Bir anket söyleyeceğim. Biz bir soru sorduk insanlara. Bu sorunun aynısını yıllar önce Türkiye'de Özal zamanında bir araştırma firması sormuş. Aynı soruyu. Aniden bir yere gitmek durumunda kalırsanız aile olarak karı koca aniden bir yere gitmeniz gerekiyor. Çocuğunuzu aşağıdaki komşulardan hangisine teslim edersiniz? Meslek grupları yazılmış. İşte doktor var, polis var, hakim var, bilmem ne var falan. Hangisine teslim edersiniz? O dönemde çok ilginçtir. Bu araştırma yapan firma dindar bir firma değil. Yani sahipleri dindar değil. Ama ilk sırada din görevlisine teslim ediyor. İmam, müezzin ya da Kur'an kursu hocası olan komşuya teslim ediliyormuş. Biz yaptık araştırmayı. İlk onda dinle anılan kimse yok. Niye biliyor musunuz?
Çok ilginç.
Toplumda dine, dindara güveni minimize ettik biz ya. Geldiğimiz nokta.
Çok çok ilginç bir araştırma.
Başarı nerede burada? Allah'ını seversen.
Ben bunu ilk kez duyuyorum. Önemli, gerçekten önemli. Geldiğimiz noktayı göstermesi açısından.
Spiker de anket sonucunu duyunca şok oldu. Şimdi kıymetli misafirler, Kur'an'ın nurlu hakikatlerini gizleyerek beşeri sözleri, uydurma rivayetleri, batıl inançları ve hurafeleri, yani kısacası atalar dinini insanlara din diye sunan, insanları Allah ile aldatan din tüccarı, din adamlarının vay haline diyor Kur'an-ı Kerim. Bakın biraz önceki ankette çıkan sonuç artık din adamına güven sıfır, neredeyse sıfırlanmış. Biraz önceki örnekleri duydunuz. Onların daha yüzlercesi var. Din adamlarını bu kadar itibarsızlaştıran o sahtekar din adamlarıyla ilgili bakın Kur'an-ı Kerim ne diyor kıymetli misafirler. Ali İmran Suresi 78. ayette Cenab-ı Allah buyuruyor ki: Ve inne minhum leferiqan yel'ûne elsinetehum bil kitabi. O Din adamlarından bir kısım, ferikan bir grup. Bir kısmı var ki onlardan bir kısmı böyle dillerini eğip bükerek, bir şeyler okurlar. Niye böyle yaparlar? لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ. Okudukları şey Kur'an'dan, kitaptan zannedilsin diye. Yani böyle adam çıkıyor hızlı hızlı Arapça bir şeyler okuyor. Okuduğu şey uydurma bir rivayet ama öyle bir süs veriyor ki sanki Kur'an'danmış gibi. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ. Onlar asla Kur'an'dan, kitaptan değildir diyor. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Onlar okudukları şeyin Allah katından olduğunu söylüyorlar. وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Onlar asla Allah katından değil. Ve yekulûne alallâhil kezibe ve hum ya'lemûn. Onlar bile bile Allah'a iftira ediyorlar. Bile bile onlar Allah'a iftira ediyorlar. Bakara 79'da buyuruyor ki: Feveylün, yuh olsun onlara. Yazıklar olsun onlara. Lillezîne yektubûnel kitâbe bieydîhim. Elleriyle bir kitap yazıyorlar. Sümme yekulûne hâzâ min indillah. Sonra elleriyle yazdıkları kitaba diyorlar ki bu Allah katındandır diyorlar. Niye böyle? لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Dünya menfaatlerini elde etmek için. Meallerin birçoğuna baktığınızda şunu görürsünüz. Semenen kalileye az bir bedel, az bir para diye meal verirler. Bu yanlış bir mealdir. Oradaki semenen kalile ifadesi deyimleşmiştir artık. Semenen para, bedel demek, kalilen az demek ama bir araya gelince bu dünya menfaati anlamına gelir. Yani az bir bedel o değil de çok bedele olunca bu doğru mu olacak sanki? Dünya menfaatlerini elde etmek için bu haltı yiyorlar diyor. Sonra فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ اَيْدِيهِمْ. Elleriyle yazdıkları o şeylere yazıklar olsun, yuh olsun. Ve veylül lehum mimma yeksibun. O elleriyle yazdığı şeylerden kazandıklarından dolayı da yazıklar olsun onlara, yuh olsun. Bakara 174'te buyuruyor ki Cenab-ı Allah: İnnellezîne yektimûne mâ enzelallahu minel kitâbi. Onlar ki o sahtekar din adamları Allah'ın kitaptan indirdiği şeyleri gizliyorlar. Bir hakikatin gizlenebilmesi için bak yektumune, gizliyorlar onu. Onun bilinmesi lazım değil mi? Bilmediğin bir şeyi nasıl gizleyeceksin sen? Onlar Allah'ın kitaptan indirdiği şeyleri gizliyorlar. Ve yeşterûne bihi semenen kalîle. Ve bunu yaparken dünya menfaatlerini satın alıyorlar. Dünya menfaatleri elde ediyorlar. Dünyalık için bunu yapıyorlar. Aslında onlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kur'an'ın ifadesiyle. Ulaike mâ ye'kulûne fî butûnihim İllen nara. Onlar ancak karınlarına ateşten korlar dolduruyorlar. Ve lâ yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Allah kıyamet günü, yeniden diriliş günü asla onlarla konuşmayacak. Ve lâ yuzekkîhim. Onları asla arındırmayacak, aklamayacak onları, paklamayacak. Ve lehum azâbun elim. Onlar için çok elim, çok dehşetli bir azap vardır buyuruyor Cenab-ı Allah. Son olarak Tevbe suresi 34 ve 35. ayetleri paylaşacağım ki bu başlı başına şu konu bir konferans konusudur. Onlarca ayet var. Ben seçtim sadece birkaç tane. Ayet şu. Cenab-ı Allah buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İnne kethiren minel ahbari ve ruhban. Meallere bakın, birçok mealde ama doğru meal verenler de var. Hakkını yemeyelim tabi. Birçok mealde ahbar kelimesine Yahudi din adamları diye çeviri yapmışlar. Ruhbana da Hristiyan din adamları. Ayette ne Hristiyan kelimesi geçiyor ne Yahudi kelimesi geçiyor. Ahbar demek kökü hibir kelimesi, hibir mürekkep demek. Ahbar mürekkep yalamış. Yani bilgin, ilim tahsil etmiş kişi demek. Ruhban inziva hayatına çekilen, sufiyana hayat yaşayan bir kısım din adamları var böyle. Şimdi bu ayetin indiği Resulullah döneminde bu haltı yiyenler, ayette biraz sonra o din adamlarının yediği halttan bahsedecek. Tabii ki Yahudi din adamları ve Hristiyan din adamları olduğu için onlara o dönemde bu şiddetli uyarılar yapılmış ama bugün bu ayette bahsedilen şeyin daniskasını kendini Müslüman nitelendiren din adamları yapıyor. Peygamberimiz döneminde din adamı sınıfı yok ki. Din adamı denilen Resulullah. Herhalde Resulullah ifade edecek değil bu ayet. Elbette ki Yahudi din adamlarını o gün için kastetmiş ama bu okuduğum ayetteki ifade din bilginleri ve inzivaya çekilmiş din adamları, sufiyane hayat yaşayan din adamlarını kastediyor ve diyor ki onların birçoğu inne kethiren minel ahbari ve ruhban. O din adamlarının, o alimlerin birçoğu, hepsi değil, birçoğu onlar lekulune envalen nasi bil batili. İnsanların mallarını batıl yollarla yerler. Ve yesuddûne an sebilillah. Anlattıkları şeylerle insanlar aslında Allah'ın yolundan alıkoyarlar. Hurafe anlatıyorlar, batıl inanç anlatıyorlar. Sonra ne yapıyorlar? Bu anlattığı hurafe ve batıl inançlarla vellezîne yeknizûne zehebe vel fizzete. Altın ve gümüşten yığın yığın servet yaparlar. O gün için altın gümüş, bugün için siz euro deyin, dolar deyin, TL deyin, ne derseniz deyin. Yığın yığın servet yaparlar. Ya Allah'ın dinini anlatıyorum diyorlar, çıkıyorlar program başına 20 bin, 50 bin pazarlıklar yapılıyor. Biliyorsunuz siz. Sonra ayet devam ediyor. Ve la yunfikûneha fî sebilillah. Onlar Allah yolunda infak da etmezler bu din adamı. Allah'ın dinini anlatıyorum diye servet yaparlar. Allah yolunda bundan infak da etmezler. Febeşşirhum bi'azabin elim. Onlara elim bir azapla müjdele. Bakın kinaye yapıyor. Azap müjdelenir mi? Ama Allah onlara kinaye yapıyor. Bakalım o elim azap ne onların başına gelecek. Bir sonraki ayet Tevbe 35 diyor ki يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا ف۪ي نَارِ cehenneme. Onların o biriktirdiği mal, mülk, altın, gümüş ne varsa hepsi cehennem ateşinde kızdırılacak.
Fetukva biha cibahum ve cunubuhum ve zuhuruhum. Cehennem ateşinde kızdırılan o altın, gümüş ve mal mülkle alınları, böğürleri, yanları ve sırtları dağlanacak. Ve onlara şöyle denilecek. Hâzâ mâ kenestum li enfusikum. İşte kendiniz için biriktirdiğiniz bunlar. Fezûkû mâ kuntum teknizûn. Birikimlerinizin tadına bir varın bakalım. Birikim yapıyorlar ya, birikimlerinizin tadına bir varın denilecek. Bu kadarla Kur'an'ın onlara söylediklerini söylemiş olalım. Aslında bunları benim burada değil de bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın hutbelerde bu ayetleri tek tek kompozisyon yapıp giriş, gelişme, sonuç bölümüne göre anlatıp insanları bilinçlendirmesi lazım. Ama maalesef biz hutbelerde bu ayetleri dinleyemiyoruz Diyanet İşleri Başkanlığımızdan. İnşallah bu ayetlerin anlatıldığı hutbelerde dinleriz.